Bu konuda bir yanlış algıyı da düzeltmek isterim. Özgürlükleri koruma ve iç güvenlik reformu yaşanan son olayların neticesinde ortaya çıkmış bir konu değildir. Bu düzenlemeler uzunca bir zamandır planlanıyor, hazırlıkları sürdürülüyordu. Bunlar insanlarımızın çeşitli müşkillerini ortadan kaldıracak, demokrasiyi güçlendirecek çeşitli başlıklar altında toplanmış reformlardır, iyileştirmelerdir. Bu düzenlemelerin tamamı esasen barışsever, hukuka saygılı vatandaşlarımızın özgürlük alanını genişletecek düzenlemelerdir. Buna karşılık suçu azmedenlerin ve terör örgütlerinin suç işleme alanı da daraltacak düzenlemelerdir. Bunları özgürlükleri teminat altına almak için insanımıza saygımızın bir gereği olarak yapıyoruz. Hepimize acı veren bu menfur olayların bir daha yaşanmaması için elbette bazı tedbirler alacağız. Ancak suç işleme niyeti taşımayanlar için endişeye, telaşa kapılacak herhangi bir durum yoktur. Türkiye, demokratikleşme yolunda son 12 yılda elde ettiği kazanımları asla kaybetmeyecek, asla bunlardan taviz vermeyecektir. Bundan herkes emin olsun. Hükümet olarak hak ve özgürlükleri sadece korumakta değil, genişletmekte de kararlıyız. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Bu saatten sonra hiç kimse bu ülkeye bir hukuksuzluk dayatamaz. Buna en önce biz karşı çıkarız. Yeri gelmişken bu ay içinde gerçekleştirilen HSYK seçimlerinde iradelerini sandığa yansıtan bütün hakim ve savcılarımızı da tebrik etmek istiyorum. Bu seçimlerle yargı sistemimizin ipotek altına alınamayacağı bir kere daha ortaya çıkmıştır. Ancak adalet varsa devlet vardır. Adaletin olmadığı yerde devlet zaaf gösterir. Bu sebeple yargıya güvenin %100 olması gerekir. Adaleti egemen kılmak için ne gerekiyorsa biz üzerimize düşeni yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Aziz vatandaşlarım, sizleri bilgilendirmeyi bir görev bilerek reform kapsamındaki yeni düzenlemeleri kısaca sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu olaylar sırasında bir kere daha gördük ki bu zorbalıkları, bu zulümleri yapanlar maskelerin ardına gizleniyorlar. Hak ve hürriyet arayışında olduğunu iddia eden kişilerin kimliklerini maskeyle perdelemeye ne ihtiyacı olur? Bir insan böyle bir ortama maske takarak geliyorsa amacı açık bir şekilde suç işlemektir. Bundan böyle buna izin vermeyeceğiz. Gösterilerde maske takmayı suç kapsamına alıyoruz. Yeni düzenlemeyle Molotof kokteylini de saldırı silahı kapsamına alıyor ve bu konuda kanunlarımızdaki muğlaklığı kesin bir şekilde ortadan kaldırıyoruz. Molotof kokteyli ile bir yere yaklaşanlar aynen ateşli silahla yaklaşmış gibi muamele görecekler. Eşkıyanın, vandalın, hırsızın eli serbest olacak. Kendilerinden güvenliği temin etmelerini beklediğimiz kolluk güçlerimizin eli bağlı kalacak. Bu kabul edilemez.
Yapmak istedikleri sokaklarda panik havası oluşturmaktır. Buna asla izin vermeyeceğiz. Bunun adı ne özgürlüktür, ne hak arayışıdır. Amerika'da, Avrupa'da Molotov kokteyli yıllardan beri kanunlarca patlayıcı madde olarak tanımlanıyor, kullanan kişilere yönelik müebbet hapse kadar varan cezalar veriliyor. Yeni düzenlemeyle şiddete dönüşen her türlü eylemi suç sayıyoruz. İzinli gösteri haklarını kullananlara müdahale eden, onlara saldırıda bulunan gruplar da güvenlik güçlerimizle engellenecektir. Gösteri alanına silahla girilmesine asla izin verilmeyecek, silahlı olduğu tespit edilenlere daha ağır cezalar uygulanacak. Toplumsal olaylarda verilen zararlar suçluya rücu edilerek kendisinden tahsil edilecek, bu konuda zaman aşımı süreleri de iki katına çıkarılacaktır. Bilindiği gibi ülkemizde halen polisin gözaltına alma hakkı yok. Bu emniyet birimlerimizin olaylara müdahale etmesini zorlaştırıyor. Bir ateş çemberinin ortasında devlet otoritesinin zaafa uğradığı bölgemizde çok şükür bir istikrar adası olarak yükselen ülkemizin huzur ortamını korumak için emniyet birimlerimizin olaylara müdahale etme kabiliyetini artırmak mecburiyetindeyiz. Polisimiz bundan böyle toplumun huzurunu bozmaya yönelen kişileri 24 saat gözaltında tutabilecek, daha sonra bu kişiler savcılığa teslim edilecek ve 4 gün içinde de hakim karşısına çıkartılacak. Bu düzenlemeler birçok Avrupa ülkesinde zaten emniyet birimlerine verilen yetkileri içeriyor. Bu noktada emniyet görevlilerimiz yanlış uygulamalara giderse ne olacak diye bir soru akla gelebilir. Bu reform paketi içinde onun da denetimini getiriyor ve kolluk gözetim mekanizmasını kuruyoruz. İstihbari dinleme ile ilgili herhangi bir istismar olursa bunu kademeli olarak önce kendi birimleri tetkik edecek, ardından İçişleri Bakanlığı'nda, daha sonra Başbakanlık Teftiş Kurulu'nda dosyalar incelenecek, her partinin temsil edildiği meclisimizdeki 17 kişilik komisyon tarafında da konunun takibi yapılacak. Aziz vatandaşlarım, yeni Türkiye'de devlet halkının hizmetinde, halkının emrinde olacak. Devletin amir, vatandaşın memur olduğu o köhne yapıyı değiştirme yolundaki adımlarımızı kararlılıkla atıyoruz. Yeni Türkiye'de vatandaş amir, devlet o amire tabi, memur durumunda olacaktır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın derken biz aslında bunu söylüyoruz. Vatandaşımıza zorluk çıkarmayı değil, kolaylık göstermeyi ilke edinen bir anlayışla hareket ediyoruz. Bu reform paketinin amaçlarından biri de gereksiz bürokrasiyi ortadan kaldırmak, yanlış uygulamaları doğrularıyla değiştirmektir.
Bazı misallerle bunu açıklığa kavuşturayım. Bundan sonra isminden ya da soy isminden memnun olmayan vatandaşlarımız artık mahkeme kapılarında çile çekmeyecekler. Nüfus idaresine bir dilekçeyle başvuracak, nüfus idaresi de o şekilde kaydedecek, değişiklik yapılmış olacak. İnsanın hangi ismi kullanacağı kendisini ilgilendiren bir meseledir. Buna ne devlet ne de bir başkası karışamaz. Bu konuda geçmişte insanlarımız çok sıkıntılar yaşadılar. En tabii haklar ellerinden alındı. Ama artık bu böyle olmayacak. Ehliyet ve pasaport almak için de mevcut durumda emniyete gidiliyordu. Bu işlemleri de artık nüfus işleri yapacak. Bunlar kimlik işlemleridir. Sanki potansiyel suçlu gibi vatandaşlarımızın emniyete taşınması yanlıştır. Emniyet eğer bir suç varsa tabii ki bunun takibini yine yapacaktır. Vatandaşlarımızın doğum, ölüm hallerinde, boşanma hallerinde kapı kapı dolaşarak işlem yapma derdi de artık sona eriyor. Vatandaşımız bu konularda e-devlet ile bildirimini yapacak, kendi sevincini ya da taziyesini yaşayacak, devlet kapısında bürokrasiyle boğuşmayacak. İnşallah iş güvenliği yasasını en kısa zamanda çıkarıyoruz. Bu da yine bir güvenlik meselesi. Bir reform olarak gündemimizde. Kişisel verilerin korunması için de yeni yasal düzenlemeler yapacağız. Hiç kimse herhangi bir vatandaşımızın kişisel bilgilerini işleyip depolama hakkına sahip olamaz. Bu kanunen de, ahlaken de, inancımızca da yanlış bir davranıştır. Yeni düzenlemeyle hiç kimse başkasının özel hayatıyla ilgili herhangi bir kişisel veriyi barındıramayacak, işleyemeyecek ve depolayamayacak. Bir diğer düzenlememiz uyuşturucuyla mücadele kararlılığımızı konu alıyor. Daha önce defaatlerce zikrettim. Uyuşturucuyla mücadeleyi nesil emniyetimiz bakımından son derece hayati bir mesele olarak görüyorum. Özellikle anne babalarımızı endişelendiren bu illetin, bu belanın önlenmesi için ne gerekiyorsa yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Uyuşturucuyla mücadele suçlarını artıran, okul çevresinde işlendiğinde cezayı iki misline çıkaran bir düzenleme üzerinde çalışıyoruz. Uyuşturucu işi yapanlar, zehir tacirliği yapanlar bundan böyle bizden ve devletten terörist muamelesi görecek.